Yaşamım yaşanmaya değdi mi? Hayatınızın sonlarına yaklaştığınızı düşündüğünüzde kendinize şu soruları sordunuz mu? Şimdiye kadar yaşadığım hayatı iyi yaşadım mı? Bir daha dünyaya gelsem aynı hayatı yaşamak ister miyim? Yaşamım yaşanmaya değdi mi? Emeklilik dönemi yaşlılık belirtileriyle birlikte insanın hayatını gözden geçirme zamanıdır. Kişi yaptığı her şeyi bir değerlendirmeye alır. Eğer hayatının yaşanmaya değer olduğuna karar verirse barış içinde ölebilir. Ama ya pişmanlıklar, esef dolu anılar varsa o zaman her şeyin geçmişte kaldığını, hiçbir şeyin geri almanın mümkün olmadığını fark eder. Yaşlılık dönemi sadece bedensel olarak değil, ruhsal bir yolculuktur. Toplumdan, işten, belki de sevdiklerimizden kopmaya başladığınızda o yalnızlık duygusu her şeyin önüne geçer. Bedeniniz eskisi gibi size hizmet etmez. Hastalıklar ve korkular başlar ve bir gün o uzun yolculuk sona erer. Birçok kişi bu dönemle birlikte dini etkinliklere yönelir, anlam arar. Ama bazen o umutsuzluk kapalı bir kapı gibi gelir. Yaşlandığınızda pişmanlıklarınızla baş başa kalmamak için şimdiden tedbirlerinizi alın. Hayatınızı anlamlı ve erdemli bir şekilde geçirmeye özen gösterin. Hayıflanmalarınızın önüne geçin. Yapmanız gereken bir şey varsa, kendinize ve çevrenize zarar vermiyorsa yapmaktan çekinmeyin. Çünkü kendinize ve çevrenize zarar verecek olan şeyler de pişmanlıklara yol açar. O nedenle kendinizi keşfedin ve geç kalmayın.